İstavrit için hangi çaparileri kullanmalıyız? Gece çaparileri hangi çaparilerdir? Gündüz çaparileri hangileridir? Hadi gelin göstereyim. İnce çaparilerde yirmi, yirmi beş, otuz gram kurşun, kalın çaparilerde ise otuz beş, kırk, elli gram kurşun kullanabilirsiniz. Gece çaparileri turuncu, beyaz, pembe ve kırmızıdan oluşmaktadır. İçerilerinde ayrıyetten mor sim ve damla sim olarak da takviyeler yapılmaktadır. Şimdi pembe deniyoruz. Şimdi bir de beyaz çapariyi deneyelim.
Beyazla da bunu aldım.
Beyaz çaparıyla da güzel iş yapıyoruz. Şu an ucunda da balık var, geliyor. yirmi sıfır beş iki bin yirmi beş çapariler iş yapıyor.